Merhaba gençler. Bugünkü konumuz cümle yorumu. Cümle yorumu dediğimizde ilk önce bilmemiz gereken iyi bir cümlede olması gereken özellikler var. Bunların başında durulukla başlayacağız. Duruluk dediğimiz zaman cümle içerisinde gereksiz hiçbir sözcüğün bulunmaması demektir duruluk. Biz cümledeki gereksiz sözcüklere anlatım bozukluğunda da tekrardan değineceğiz. Tarladaki ekinlerin sulanması zamanında yapılmalı cümlesine baktığımızda tarladaki ekinler zamanında sulanmalı deseydik yeterliydi zaten. Tarladaki ekinlerin sulanması zamanında yapılmalı diye sözcüğü gereksiz şey cümleyi gereksiz yere uzatmaya e, uzatmak mantıksız. Bundan dolayı da duruluğa aykırı bir cümle yazdığım cümle. Geceleri yatmadan önce bir süre kitap okurum. Geceleri yatmadan bir süre kitap okurum demem gerek e, yeterliydi. Buradaki önce kelimem şu anda fazlalık. Deminden beri bu konuyu arkadaşlarla karşılıklı tartışıyoruz. Tartışmak zaten karşılıklı yapılan bir eylemdir. Bu yüzden karşılıklı sözcüğünü tekrardan cümlede kullanmanıza gerek yok. Açıklıkla devam ediyoruz. Okunduğu zaman cümleden tek anlam çıkması gerekir. Yine anlatım, anlatım bozukluklarında değineceğimiz bir diğer madde olacak açıklık ilkesi. Kitaplarını nereye bırakayım? Şimdi kitaplarını nereye bırakayım derken senin kitaplarını nereye bırakayım veya onun kitaplarını nereye bırakayım? Her ikisi de olacağı için zamir eksikliğinden kaynaklı tek anlam çıkmamasına sebep olan bir cümle. Biri ona ne olduğunu anlatsın. Biri ona ne olduğunu anlatsın derken sana ne olduğunu veya <coughs> affedersiniz bana ne olduğunu anlatsın derken yine aynı şekilde e, tek anlam çıkmıyor, birden fazla anlam çıkıyor gördüğümüz gibi. Yarışmada birinci olduğuna sevindim. Yarışmada senin birinci olduğuna sevindim. Yine yarışmada onun birinci olduğuna sevindim derken iki farklı anlam çıkıyor. Hakkında söylenenlere nasıl kulak tıkayabilirsin? Onun hakkında söylenenlere veya senin hakkında söylenenlere diye iki anlamın çıktığını görüyoruz. Yalınlık dediğimizde süslü anlatımdan uzak durulması gerekir. Bir cümlede sanatlı anlatım varsa o cümle yalın değildir. Çok kısa bir süre sonra toprak anamızın koyu yeşil saçlarını görme imkanı bulamayacaksınız. Şimdi e, toprak anamızın derken bir kere bakın Toprağı annemize benzetmişiz. Yine yeşil saçlarını derken insana ait özellikleri de vermişiz. Bundan dolayı tamamen süslü bir anlatımdan ibaret cümlemiz. Yoğunluk ilkesi dediğimizde az önce çok şey anlat, az sözle çok şey anlatılmasıdır bizim yoğunluk ilkemiz. Kefenin cebi yok dediğimizde evet bu e, dünyada ne kadar birikim yaparsak yapalım ahirete bir kefenden başka hiçbir şey götüremeyeceğimizi ifade eden ve anlamı oldukça geniş bir cümle. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Hepinizin bildiği bir şiirin dizesi. Hem hayat için söyleyebiliriz, işte öğrencilik yıllarınız için söyleyebiliriz. Birden farklı konu için biz bu cümleyi kullanabiliriz aslında. Ee, ve gerçekten kompozisyon yazılabilecek bir dizedir yine bu cümlemiz. Cümlede vurgu dediğimizde lütfen cümledeki vurgulara dikkat edelim. Fiil cümlelerinde vurgu yüklemden bir önceki kelimededir. İsim cümlelerinde vurgu ise yüklemdedir diyoruz. Patron hepimizi yanına çağırdı. Çağırdı benim yüklemim. Çağıran kim? Patron. Nereye çağırmış? Yanına. Bakın vurgulanan ögem burada dolaylı tümleç. Patron yanına hepimizi çağırdı derken çağırdı yine yüklemim. Kimi çağırmış? Hepimizi, belirtili nesneyi vurguladım. Hepimizi yanına patron çağırdı. Çağırdı yüklem. Çağıran kimdi? Patrondu. Bu sefer de özneyi vurgulamış oldum. Dün saat üçte dershaneye ben geldim. Bakın geldim. Yüklem. Gelen kim? Ben, özne. Özne vurgulandı. Dün saat üçte dershaneye gelen bendim derken bakın burada ismi yüklem yaptığım için vurgu yüklemin kendisindedir. Yani isimdedir. Not bir dedim. D'da ki bağlaçları ve mi soru edatı vurguyu yanına geldiği sözcüğe çeker. Yani kendinden bir önceki sözcük. Dün mü gidecektin onun yanına? Gidecektin yüklem, gidecek olan kim? Sen. Sen ne zaman gidecektin? Dün mü? Derken bakın zarf tamlayıcısında vurgu. Ben ki her zaman yanındaydım. Yanındaydım yüklem. Yanında olan kim? Ben. Bu sefer öznemde vurgum.
Ahmet de sınavdan kötü almış derken almış yüklem, alan kim? Ahmet. Bakın yine bağlaçtan önce geldiği için Ahmet sözcüğüm yine vurgulanan öge yani özne vurgulanmıştır diyoruz. Cümle içindeki soru sözcüklerinde vurgu cümleye soru anlamı katan sözcüklerdedir. Dikkat edin lütfen buraya. Cümle içindeki soru sözcüklerinde vurgu cümleye soru anlamı katan sözcüklerdedir. Hatırlarsanız biz soru anlamını farklı sözcüklerle sağlıyorduk. O yüzden hangi tür sözcüğüm soru anlamı katmışsa vurgumuz oradadır. Dün kim geldi buraya derken. Bakın geldi yüklemim. Gelen kim? Bakın kim sorum burada. Demek ki vurgum burada. Yani e, tür olarak söylersek zamirde, cümlenin ögesi olarak söylersek öznede. Beni neden aramıştın? Aramıştın yüklemim. Soru anlamını sağlayan sözcüğüm neden? Bu da zarf tamlayıcısını gösterir. Neler söyledi hakkımızda derken söyledi yine benim fiilim. Söyleyen kim? O. O neler söylemiş? İşte buradaki ismin yerini tutan sözcüğüm yine benim vurgulanan ögem. Cümlenin konusu dediğimizde ne üzerinde durulmaktadır ve ne anlatılmaktadır, bunlara dikkat ediyoruz. Her şey hakkında bir şey öğrenmeye ve bir şey hakkındaki her şeyi öğrenmeye çalışın. Ne dedik? Herhangi bir konu hakkında en ufak bir bilgi de olsa muhakkak bilin. Veya herhangi bir konu hakkında olabildiğince fazla bilgi öğrenmeye çalışın. Yaşamın trajedisi ölüm değil, yaşadığımız süre içerisinde içimizde ölmesine izin verdiklerimizdir. Evet, bazen biz hayatı kendimiz zorlaştırıyoruz, doğru. Aslında öl, e, ölüm olduğu zaman evet insanlar gerçekten üzülebiliyor. Ama bir de yaşadığımız süre zarfında bizim kendi içimizde öldürdüklerimizi unutamadığımız zamanlar fazlasıyla oluyor. Bu yüzden ne anlatılmaktadır veya ne üzerinde durulmaktadır? Burada gerçekten önemli olan şeyler. Anlamdaş ve yakın anlamlı cümleler dediğimizde, anlamdaş ve yakın anlamlı cümlelerde bir öncül verir, aşağıdakilerin hangisi e, yukarıdaki cümleyle aynı doğrultudadır der veya işte en yakın anlamdadır der. Veya e, dört beş tane cümle verip eşleştirilirse hangisi dışta kalır diye sorar. Lütfen bu tarz cümlelere dikkat edin. Çünkü birebir aynısını zaten vermez.
Bundan dolayı anlamdaş ve yakın anlamlı cümlelere dikkat. Çağdaş Türk şiiri bizim yurdumuzun, bizim insanımızın sesini yansıtmadığı sürece gelişme gösteremez. Hemen bakalım yakın anlamlısına. Şiirimizin sanatsal yönden gelişebilmesi her şeyden önce ulusal değerlerimizi yansıtabilmesiyle mümkün olacaktır. Devam ettim diğer cümlemle. Kimi genç şairler şiirin kendileriyle başladığını, kimi yaşlı şairler ise şiirin kendileriyle bittiğini sanırlar. Şairlerin genci de yaşlısı da şiirde güzelliğin ve başarının ölçüsünü kendisiyle sınarlar. Kanla sulanan toprak ürün vermez. Savaş bir ülkenin ya da insanlığın gelişimini engeller. Kadınlar zayıftır ama analar güçlüdür. Annelik kadına güç kazandırır. Bakın hep anlamdaş veya yakın anlamlı sözcükler dediğimizde bir cümlenin farklı bir versiyonunu yine aşağıda belirttim.